Hava nasıl otur bak.
Kaçtı kızım. Aa, bak bak orada kaçtı oraya kaçmış.
Ama buraya kaçtı. Nerede oraya kadar. Oraya kaç.
Bir tane kuş alın siz. Nasıl mutlu oldu?
Bak cik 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 cik.
Bir tane kuş alın oynar onunla.
Gel aşkım gel. Gel bak.
Evde ağlamaz.
Evet.
Basmasa anlamadan basarsa
Cik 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 cik.
Uçak.
basarsa
Basar Bu da.
Cik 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 cik. Ah.
uçma diyor ki.
Kaçıyor kaçıyor. Kızım kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor. Basmıyorsun.
Kuş da anladı onunla oynadın ha. Kuş da onunla oynuyor. Kuş da onunla oyn- oynuyor bak.
Gel, gel kızım gel.
Kuş da onunla oynuyor.
Gel kızım.
Kız kuş da seninle oynuyor senle. Bak sen oynatıyor o da.
Basar.
Yakalayacak zannediyor yakalayacak.
Ay Allah bas basabilir.
Anne, bir canı var onun. Tutacak. Tutacağım.
Ya bas kız buna kaçmıyor kız.
Kuş da onu oynatıyor.
Buna kaçmıyor ha.
Aa üstüne kondu.
Aha, tut, tut.
Elini getir eline konsun. Getir elini elini get böyle tut elini.
Cici yap.
Böyle tut. Bak böyle tut. Korkma gel. Babası gel.
Konacak da kuş tam anladı.
Gel. Otur bak otur gel. Gel aşkım gel. Gel.
Gel gel gel.
Maviş gel.